Sizin kanalınızda, bu benim hediyem size.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi ben de şaşırdım açıkçası.
Lütfen başlıktaki ismi okuyun.
Şimdi
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kardeşlerime diyorum. Bakın kardeşlerime diyorum.
valla
Biz size düşman değiliz. Ama nokta nokta bir bakın bir okuyun.
okuyayım. Şimdi birincisi hakikaten CHP Genel Cumhuriyet Halk Partisi Antetli Genel Başkanlık Makamından.
Evet. Evet. Mühür falan burada. Hani düzmece falan demesinler.
Evet, zarfı da var. Ve Deniz Baykal, sevgili izleyenler, Deniz Baykal imzalı bir yazı.
Bizdeki belgeler orijinaldir yani. Evet.
Şöyle başlıyor, hitap şöyle.
Çok önemlidir başlık.
Bak bu ifade, evet ben de görüyorum ilk defa.
Evet. Duyun. Cumhuriyet Halk Partisi gönül vermiş arkadaşlara. Biz size düşman değiliz. Siz bize düşman olmayın. Lütfen, lütfen şu mektubun başlığına bir bakın.
Evet. Şimdi şöyle hitap ediyor Deniz Baykal Genel Başkan olarak. Sayın Orhan Osmanoğlu, 2. Abdülhamit'in torunu. Böyle başlamış. Sayın Orhan Osmanoğlu, 2.
Evet.
Abdülhamit'in torunu. Ne demiş? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na yeniden seçilmem dolayısıyla gösterdiğiniz yakın ilgiye, kutlamalarınıza teşekkür ederim. İyi dileklerimi, sevgiler, saygılar sunarım. Deniz Baykal Genel Başkan. Bu aslında yani ki Deniz Baykal helalleşmeden de bahseden bir genel başkan değildi.
Evet. Evet.
Yani
Biz istedik. Dedim ki o zaman da biraz da kendisi geçtiğinde dedim ki biz kimseyle düşman değiliz. Düşman olmak istemiyoruz. Herkese el uzatmak da istiyoruz. Siyasi olsun, yazar olsun, şair olsun, kim olursa olsun. İçimden bir mektup yazmak geldi. Ve yazdım ve Allah razı olsun kendisi cevap yazdı.
siz mektup mu yazmıştınız?
Mektup yazdım, tebrik ederim dedim. Türkiye'de iyi bir muhalefet.
Yıl kaç?
Bu yıl vallahi tam hatırlamıyorum. O zaman daha yeni değil. Bu son görevi. Yani son görevinin başına oturdu. Ondan sonra malum bu kaset olayı falan.
Ben şimdi şey düşünmeye başladım. Belki de Abdülhamit'in torununa yazdığı bu cevaptan sonra başına çorap örülmüş de olabilir. <laughs> Yani onu düşünmeye başladım.
Vallahi bunu bugüne kadar çıkarmadım. Ve hakikaten güzel bir program olursa dedim çıkaracağım. Çünkü birileri diyor ki neden CHP'ye hep siz gündeme getiriyorsunuz? Neden CHP'ye düşmansınız? Ama düşman olan sizsiniz.
Ama diyorsunuz ki biz adım attık ve tebrik mesajı yazdım diyorsun.
Yani. Aynen. Evet. Peki bugün başındaki olan insan helallaşacağım dedi. Siz çıkıp da helallaşacağım dediğiniz zaman bu aileye bugüne kadar benim milletvekillerim ağzına geleni söylediler benim kızıma. Ağzına geleni söylediler. Dava açtık ve kazandık.
Doğru. Kazandınız değil mi?
Biliyorsunuz kazandık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şöyle bir televizyon kanalında özellikle hakaret ettiler.
Evet. Evet.
Ondan bahsediyorsunuz.
Hakaret ettiler.
Evet.
Hem de yanında bir tane tiyatrocu bozması vardı.
Bir tiyatrocu vardı, bir sunucu vardı.
Hem de bir tane gazeteci, medyacı birisi vardı.
Evet. Evet.
Ve orada yarım saat Nilhan Sultan, bir tek o değil.
Bu Galatasaray Adası meselesi.
Yani dalga geçerek yani.
Evet. Heh.
Yani rezil kelimeler kullandılar.
Bir de ya o mesele davalık olmuştu.
Evet.
Sonuçlandı mı?
Sonuçlandı. Allah'a bin şükür olsun. Kızım bununla ilgili de maddi bir şey aldı yani bununla ilgili.
Nilhan Sultan.
Tabii. Ama bunu medya yazmaz.
Evet.